Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Osman Yaman. Bugün size saç simülasyonu ile alakalı genel bir bilgilendirme yapacağım. Bu işlemi size üç konu başlığı altında anlatacağım. Saç simülasyonu nedir, nasıl yapılır ve kimlere uygulanır? Derinin yüzeyel katmanına yapılan bir pigmentasyon uygulamasıdır. Kişiye özel iğne ve boyalarla yapılan bir uygulamadır. Uygulamada kullanılan boyalar bitkisel ve su bazlı boyalardır. Dövme uygulamaları gibi ağır metal içeriği kesinlikle olmayan boyalar. Aynı şekilde iğneler de simülasyon uygulamasına özel üretilmiş iğnelerdir. Kesinlikle çok daha ince, dağılım yapmayan, boya özellikleriyle beraber uyumlu bir form içerisinde kıl kökü efekti oluşturduğumuz bir uygulamadır. Uygulamadaki amacımız ifade ettiğim gibi kıl kökü efektini oluşturmaktır. Uygulama dediğim gibi derinin yüzeyel katmanına yapılan bir uygulama olduğu için belli bir kalıcılığı vardır. Kesinlikle dövme uygulamaları gibi ömür boyu kalıcılığı olan bir uygulama değildir ve buna bağlı olarak yenilenebilir olduğu için zamanla renk değişimine uğramaz. Bu uygulamanın kalıcılığı ortalama anlamda üç ila beş yıl aralığındadır. Bu sürede uygulamayı çok daha canlı kullanabilmeniz açısından cildin tipi, boya ve kullanım sonrası bakımlarda önemlidir. Genellikle saç simülasyonu ve saç dövmesi çok ciddi anlamda karıştırılmakta. Uygulamanın benzer özellikleri olsa da teknik anlamda birbirinden farklı ayrıştırılması gereken uygulamalar. Saç dövmesi derinin çok daha alt katmanına yapılan, çok daha ağır metal içerikli, ömür boyu kalıcılığı olan uygulamalar olduğu için renk değişimi ve deformasyona çok açık uygulamalardır. Dövme uygulamaları tabi bildiğiniz gibi ömür boyu kalıcılığı olan uygulamalardır. Simülasyon uygulaması ortalama üç ila beş yıl aralığında bir kalıcılığı olduğu için e, tabi insanların kulağına ömür boyu kalıcılığı olan bir uygulama daha hoş gelebilir. Ama güneş de çok büyük bir faktördür. Zamanla dövme uygulamaları canlılığını yitirmekle beraber renk değişimine de uğramaktadır. Ama saç simülasyonu uygulamalarında bu sorun mevcut değil. Saç simülasyonu uygulamasında kullandığımız boyalar üç ila beş yıl aralığında bir kalıcılığı olduğu için ve deri yenilenerek boyayı vücuttan attığı için bir zaten bir renk değişimine uğramadan yenilenmesi gereken bir uygulamadır. Saç simülasyonu uygulamasındaki teknik farklılıklara değinmek gerekirse ifade ettim. Zaten boya çok ciddi bir etken. İkincisi de kullanılan iğnelerdir. Kişinin saç kılı taklit edilerek bu incelikte iğneler kullanılır. Saç simülasyonu uygulaması nasıl yapılır? Uygulama derinin yüzeyel katmanında yapılan bir uygulamadır ve seanslar halinde yapılan bir uygulama. Burada tabii ki kişinin saç açıklığına bağlı olarak en az iki seans uygulama yapıyoruz. Bazen ihtiyaca bağlı olarak üçüncü bir seans gerekli olabiliyor. Bunu zaten kişi görüşmeye geldiği noktada kendisine daha öncesinden biz belirtmiş oluyoruz. Simülasyon uygulamasında kullandığımız iğneler kesinlikle kişiye özel, Tek kullanımlık ve steril iğnelerdir. Aynı durum boyalar için de geçerlidir. Herkesin cilt tonu farklı, derinin alt soğuk renkleri farklı. Burada profesyonel bir seçimle beraber kendi saç rengine en yakın rengi seçerek uygulamayı başlıyoruz. Uygulama kimlere yapılabilir? Uygulama aslında herkese yapılabilir bir uygulama. Tabii ki herhangi bir sağlık problemi yoksa, deri hastalıkları mevcut değilse, şeker hastalığı vesaire gibi zaten biz bunları konsültasyonda kişi daha ön görüşmeye gelmeden veya ön görüşme formunda ifade edip soruyoruz. Herhangi bir sağlık problemi yoksa uygulama kadın veya erkek fark etmeksizin herkese yapılabilir bir uygulama. Uygulamayı en çok tercih eden kişiler genel saç dökülmesi yaşayan, seyrek saç problemi olan, saç ekimi sonrasında istediği yoğunluğa ulaşamayan veya alopesi yani saç kıran nedeniyle belli bölgelerde ani saç kaybı yaşayan kişilerde yapılabilen uygulamalardır. Eğer siz de bu bahsettiğim problemleri yaşıyorsanız, saçınızda çok daha yoğun ve estetik bir görünüme kavuşmak istiyorsanız saç simülasyonu ile ilgili detaylı bilgi almak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.